Bugün bayram arkadaşlar. Bayram harçlığım nedir benim biliyor musunuz? Like'tır. Herkes bir like göndersin. <laughs> Like'larınız benim için bayram harçlığı. Like ne kadar çok sevdiğimi çok iyi biliyorsunuz. Hype göndermek isteyenler hype de gönderebilir. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Bayramınızı biraz daha böyle canınız sıkıldığı ufak bir anda güzelleştirmek için buradayım ve şu anda inanılmaz bir video çekeceğiz. Bugün rekor kırmaya çalışıyorum. İnanılmazsınız gerçekten. Son video sadece dokuz bin dokuz yüz izlenmesine rağmen iki bin iki yüz beğeni almış. Bu video çok daha fazla izlenir diye düşünüyorum. Bayramda herkes bir yerlere gidiyor, köye gidiyor, bilmem neye gidiyor falan ama yine de abi izleneceğiz. Yine de bir şekilde izleneceğiz. O yüzden dokuz bin izlenince iki bin iki yüz alıyorsak yirmi bin izlenince dört bin, beş bin alabiliriz. Kaç izleniriz ne olur bilmiyorum. Belki üç bin izlenir video. üç bin izlense bile iki bin iki yüz beğeniyi geçebiliriz. Çünkü üç bin izlenirse herkes like atarsa üç bin like oluyor. O yüzden herkes like atsın. Şimdi paketler kadroya videosundayız arkadaşlar. Ve inanılmaz paketler açacağız. Manyak paketlerimiz var. Rekor yüz on gen yapmaya çalışıyoruz. Tek bir videoda yüz on gen kadro kurmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz artı beş gen ekliyoruz kadroya kaç gen olursa. Maksimum yüz dört kurduk şu ana kadar. Yani yüz dokuz kurduk. Bugün yüz on gen yapmaya çalışıyoruz. Ve dört bin cevherlik paketle paketlere hemen başlamak istiyorum. Gerçekten bir an önce başlamak istiyorum. beş binliği maalesef açamayacağız. dört yüz cevher daha olsa beş binliği açacaktım aslında ama dört binlikten başlayacağım. Günlük teklif F geliyor. Messi'ler, Ronaldo'lar, Pedri'ler, Bellingham'lar, Gyökeres'ler, herkes burada. Ve bakalım ne gelecek. Abi inanılmaz heyecanlıyım. Bastım. Bastım. Ne geliyor? Yoldayız. Ama Tots yolu değil. Ne yolu bu acaba? Çok merak ediyorum. İspanyol sol orta saha mı? Hocam sol orta sahayı biz ne yapalım? Yüzgen Alvaro Garcia geldi ya. Abi ben bu paketi niye açtım? Niye açtım ben bu paketi? Bugün rekor kıramayacağız mı yoksa? Bugün yoksa rekor gelmiyor mu? İlk oyuncumuzu kadromuza koyalım. Ama abi böyle böyle gitmememiz lazım. Çok güzel paketimiz var. Bir tane daha paketimiz olabilirdi aslında ama bir tanesini daha ayarlayamadım tam anlamıyla. Öyle bir ayar çekemedim oraya. Alvaro Garcia'yı ben bir şuraya attım. doksan yedi gene düştü, altmış dört gene oldu. Arkadaşlar bugün yüz beş gen yapmam lazım ya. Bugün rekor kırmam lazım. Bugün bu hafta rekor kırmam lazım. Bu videodan her hafta çekiyorum bu şekilde. Ve rekor kırılmalı. Şimdi şampiyon paketimiz var abi. beş binlik açıyorum. beş binlik şampiyonlar paketi bastım. P S G oyuncusu garanti yüz üç yüz dokuz. Dembele ile Joao Neves de orada duruyor. Orada duruyor. Dün İspanya Paris Saint Germain'i darma duman ediyordu ki Paris Saint Germain geri dön. Pardon Fransa. Yani ne Paris Saint Germain'i. Fransa geri döner gibi oldu. Maç çok keyifliydi ama dönemedi. Yani yetmedi. Zaman yetmedi. İspanya, Lamine Yamal falan, Dembele'yi falan filan içinden geçti. Yani gerçekten Pedri falan ne topçu. Herkes çok iyi topçuydu dünkü maçta yani kim iyi kim kötü anlamadık. U C L Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Portekiz. Şampiyonlar Ligi'ne niye gittik abi? Portekizli Santrafor Paris'in yüz dört Gonçalo Ramos geliyor abi.
Yani iyi adam bu arada. İyi topçudur. Ama bize bir katkısı yok. Niye yüz dört Gonçalo Ramos çıktı abi bu paketten? yüz üç yüz dokuz paketi bu ya. Gözünü seveyim abi. yüz üç yüz dokuz paketi açtık, yapma ya. yüz dört Gonçalo Ramos oluyor mu abi? Oluyor mu ya böyle? Bu iş böyle hiç güzel olmadı, ben söyleyeyim. Ben çok kızdım. Kadroya güzel. yüz dört santrafor iyidir. Ama abi o paketten biz neler arıyorduk ya? O paketten biz çok güzel şeyler arıyorduk. yüz üç yüz dokuz paketi ben ben o çıksın diye açmış olabilir miyim o paketi ya? Şimdi abi geldik. Bir dakika. üç, üç bin cevherlik paketi açacağız. üç bin cevherlik paketimiz var. Bu paket baba bir paket. yüz üç yüz dokuz paketi. Ultimate Tots dün inanılmaz şanssız başladı. Hala like atmayanlar artık like'larını atsın. Artık like atmayan herkes like atabilir mi arkadaşlar? Paketlerimizin şansı yükselsin. Like atanlara hayatında güzelleşiyor, muazzam güzelleşiyor ve bayram harçlığı. Hayatınızda hiçbirine harçlık vermediniz mi? Ve para vermeden harçlık mı vermek istiyorsunuz? At like'ını abi, yemin ediyorum harçlık niyetine, yemin ediyorum ben çok mutlu oluyorum o like sayısı yükseldikçe. Basıyorum, hem de paket şansımız artsın. Bol şans da yazın. Gelsin ya, hadi bayramın şerefine Italiano. Medeo. Juventus mu? Abi Locatelli mi geliyor? Abi inanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz kötü gibi. Abi böyle olmuyor ama bu niye böyle açıyor? Niye böyle oluyor ya? Bu paket açılımı niye böyle? Bu paket açılımının böyle olmaması lazım. Paket açılımı böyle olamaz abi. Böyle ben bunu, bunu kabul edemiyorum ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz abi. Bu ne? Bunlar çıkıyor şaka gibi ya. Cevheri bitirdik bu kadar. Çıkanlar bunlar yani. Bütün cevher bitti, takasa giriyoruz. Bütün paketleri açacağız şimdi. on tane paket abi. on tane paket. Bütün yüz yüz dokuz paketlerini üst üste açıyorum abi. yüz dört yüz dokuza hiç geçmeden bütün yüz yüz dokuz paketlerini üst üste açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Haydi abi ya. Haydi artık. Abi yol bir tane, en az iki yol izlemem lazım. Tamam, burada izlemedik. Sıkıntı yok. Neresi? Sol orta saha. Şaka gibi, şaka gibi sol orta saha çıkıyor. Sanki yokmuş gibi. İnanılmaz bir şey abi. Bari düzgün mevkileri dolduralım. Stoper, kaleci, maleci dolduralım. Evet. İnanılmaz. İnanılmaz. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Eyvallah. Ne diyeyim abi. Bir tane daha açıyoruz. Yol izlemeyecek miyiz acaba? Yol izlemiyor muyuz arkadaşlar? Like kimse atmamış. Bu video var ya, üç like falan aldık. Evet, bu videoyu kimse like atmamış. Teşekkür ederim arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Like atmayanlar eyvallah. Çok zor bir şeymiş gibi. Bir, bir tane like tuşuna basmıyorsun. Yani buraya kadar izliyorsun, eğleniyorsun demek ki. O tuşa basmak da zor değil abi. Televizyondan da kumandayla falan da zor değil biliyorsun. Bir bas ya. Bir bas abi yani, canın sağ olsun da zor bir şey değil. Bir şey çıkmıyor senden, bir şey gitmiyor. Yani zor bir şey değil ki abi ya. Bas ya. Yani bir, bir, bir maddi manevi herhangi bir şey istenmiyor burada. Eğleniyorsan, videoyu izliyorsan bas diyorum. Başka bir şey demiyorum yani.
Bak ne oluyor? Bak ne oluyor yani. İnanılmaz bir abi. O inat edenler, üzerine alınmayan tayfayı anlamıyorum. Yani hala hala ama bu, bu, bu şans böyle gitmemeli abi. Bunu bir toparlamamız lazım. Ne yapıyorsak edelim, ne yapıyorsak yapalım, toparlansın. Bu ne abi? Ben bu videoya yemin ediyorum çok keyifle girmiştim ya. İnanılmaz derecede keyifli bir şekilde girmiştim bu videoya. Neler yaşıyoruz? Şaka gibi şeyler yaşıyoruz gerçekten. Paketlerin inanılmazlığı karşısında ben şok içindeyim. Yani gerçekten inanılmaz derecede şok içindeyim. Normal şeyler yaşamıyoruz. Çok anormal şeyler yaşıyoruz şu anda. Ve gerçekten böyle mi ya? Bu mu ya gerçekten? Ya ciddi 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 şu mu yani kadro? Abi geçen videonun yarısı yok şu an ya. beş tane de yüz dört yüz dokuz açıyorum. Lütfen artık. Artık lütfen rica ediyorum yani. Tamam hadi bu dakika, burası değil, buraya geçiyoruz. Bak beş tane de bunu açıyorum. dört yüz milyonu da basıyorum. Artık son takas paketleri. Haydi arkadaşlar, şaka bir yana bu arada. Canı like atmak istemeyen atmayabilir ama ben anlamıyorum gerçekten. Üzerine alınmayanları, N P C gibi izleyenleri, kendini insan olarak görmeyenleri, o like tuşuna basmaya zor gelenleri, niye geliyor bilmiyorum yani. Herhangi bir şey çıkıyormuş, bir zarar görecekmiş, biri görecekmiş falan zannedenleri anlamıyorum. Bastım. Hadi oğlum benim. Abi bak yüz dört yüz dokuz paketi. Hadi abi Allah, aha Pacho. Abi Ultimate Tots değil mi? Abi ne alaka ya? Bu ülkeden kaç tane oyuncu Tots'a gelmiş olabilir? Neyse yüz beş gen oyuncu çıktı en azından. Neyse en azından yüz beş gen oyuncu çıktı ama abi yani Pacho'nun Ultimate Tots'u falan çıksaydı bari ya. Hadi abi hadi ver bir şeyler lütfen. Fil dişi, stoper, Monaco var zaten stoper kanka. yüz dört gen stoper mi veriyorsun? Allah seni yani ne diyeyim abi, ne diyeyim ne diyeyim, şaka gibi bir durum ya. Ya şaka gibi arkadaşlar. Gerçekten şaka gibi ya. Ya inanılmaz bir şey abi, böyle olamaz ya. Şaka mısın abi sen? Abi ülkeye bak, gittiği ülkeye bak, kafayı yiyeceğiz yemin ediyorum. Kafayı yiyeceğiz şimdi ya. Kafayı yiyeceğiz, ülkeye bak ya. Abi yok mu adam gibi bir ülke ya? Yok mu iyi oyuncu mu yok Allah aşkına ya. Herkes mi yüz dört yüz beş olur? Yok mu güzel bir ülke? Bak ülke güzel artık lütfen. Ama Locatelli mi? Allah seni yani abi, bu Locatelli'yi de gerçekten yani. Abi şaka gibi Locatelli çıkıyor ya. Yiyeceğim bir bayram hediyesi bir şey yok mu artık? Hadi. Hadi oğlum benim. Bayram hediyem falan yok mu? İtalya. Sağ orta saha. Bologna diyor. Abi Bologna ne? Bologna'dan niye Tots var? Bologna yap. Başlayacağım şimdi, Bologna ne ya? Bologna nedir abi? Şaka mı bu? Bunlar şaka mı abi? Bizle dalga mı geçiliyor şu an? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Kadroya bakar mısınız ya? Kadroya bakar mısınız? Bu kadro gerçek mi şaka mı? Ben anlamadım abi. Orsolini sağ bekte oynarsın dayı. Yani ne yapalım? Hincapié gel buraya. Stoperde hadi sen yerinde oynayacaksın.
Yani Chris Wood'la bir de Singo çıktı abi. Chris Wood'la bir de Singo çıktı. Yani bu paket açılımında inanılmaz şeyler yaşayacaktık. Çok güzel şeyler yaşayacaktık. Bunları ben hiç tahmin etmiyordum. Daha uzatmalar paketlerimiz var. Bir dakika, ben onu unutmuştum. Ben onu unutmuştum. Daha uzatmalar paketlerimiz var. Daha sonra da abi bir dakika, bu, bu kadro her türlü toparlanabilir. Var ya, iki üç büyük oyuncuya bakar. Benden söylemesi. iki üç tane büyük oyuncuya bakar arkadaşlar. Bu kadro toparlanabilir. Ama gerçekten çok üzüldüm. O, onu söylemek istiyorum yani. Çok üzüldüğümü söylemek istiyorum. Önce iki bin beş yüzlük iki tane paket açacağım. Önce geliyor iki bin beş yüzlük iki paket. doksan sekiz Javi Rodriguez. Sağ bek çıktı. Belki kullanırız. Bir tane daha açıyorum iki bin beş yüzlük. Ne çıkarsa çıksın artık. Yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil. Evet. Kaleci alalım. Kalecimiz yok. Alalım. Eyvallah. Şimdi ücretsiz seçimi bir de açıyorum. Ücretsiz seçimi açıyorum. Bakalım beş puan geldi. Güzel. Alvaro Morata da geldi. Şimdi arkadaşlar buraya gelip yıldız seçimini açıyorum. on iki bin puanlık yüz iki yüz dokuz paketi bizi çıldırtıp coşturabilir mi? Hadi oğlum benim, yüz yirmi beş puan, eyvallah, aldık abi onu. En kötü onu aldık. yüz üçgen Banza'yı almam. yüz dörtgen Locatelli'yi de almam. yüz beşgen Amiri'yi de almayacağım ya. yüz yirmi beş puan alacağım arkadaşlar. Şu paketi de bir açmış olalım. Şu sezon seçimini bir açalım. Bakalım ne çıkıyor paketten. Onu da hep birlikte görmüş oluruz. Mesajlara geliyoruz. Bitmiyor. Video ben bitiyor sanıyordum ama bitmiyor. Paketler devam ediyor. İnanılmaz derecede mis gibi paketlerimiz devam ediyor. Şu sağ bekle kalecimizi de oyuna koyalım da abi. yüz beşgen nasıl yapacağız ya? yüz beşgen nasıl olacak abi bu? Hatta sağ beki hiç koymayacağım. Sağ bek sağ orta sağ bile daha yüksek oynuyor zaten. Sağ beki niye koyayım? Ama kaleciyi mecbur koyacağız. yüz bir gen kaleci. Haydi bakalım. Şimdi Chris Wood da daha yüksek aslında. Hato, Hato'dan da Singo da daha yüksek. Şimdi Hato'yu da çıkartabilirim aslında. Yani kafamda bir tık karışmadı da değil şu anda. Ne yapacağız acaba? Ne yapsak ya? Gerçekten sol orta saha iki tane var. İkisi de yerinde oynamıyor. İlginç bir kadro abi şu an. yüz bir gende bir takım. Yani yüz bir genden nasıl yükselteceğiz bilmiyorum. O kadar da yükseltmemiz imkanı çok yok ama en azından bir Ultimate Tots yüz dokuz yüz dokuz bir şeyler çıkarsa coşabiliriz abi. Neden coşmayalım? Haydi günlük seçimlere geldik. Haydi oğlum E A, bizi bir coştur, çıldırt. Hadi oğlum E A, yüz yedi yüz dokuz var burada. yüz altı yüz dokuz da var. Yan yana yüz puanlık paket. Evet dedik, açılıyor. Bakalım ne geliyor. Haydi E A, bizi bir çıldırt ya. Artık bizi bir çıldırt. yüz üçgen arasını gördüm. yüz dörtgen Hamdallah'ı gördüm. Abi on puan alıyoruz ya. Şaka gibi yani gerçekten abi. Ne diyeyim ki yani, ben ne diyeyim abi ya. Pakete bakar mısın ya? Hiçbir işe yaramayan üç tane oyuncu. Ne diyelim abi, ne diyelim. Çok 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 saçma bir paket açılımı oluyor. Gerçekten video nasıl başladıysa öyle gidiyor. Başlangıcı bile saçmaydı zaten. Öyle de devam ediyor abi. Keşke öyle devam etmeseydi. Keşke başladığı gibi devam etmeseydi ama öyle devam ediyor. Yani Hamdallah'ı da nereye koyacağız çok merak ediyorum. Yani gerçekten bu kadar santrafor almadım da. Neyse abi, almayacağım. Bir de U C L oyuncumuz var. Yani bu video aslında güzel bir video olabilirdi. Niye güzel bir video olabilirdi?
Öne çıkanlarda U C L oyuncumuz var abi yani. Gerçekten mis gibi oyuncumuz var. Sezon sonu kutlaması kısmında. Çok güzel oyuncumuz var yani. yüz yedi genlik misler gibi oyuncumuz var. O niye çıkmadı gerçekten anlamak çok zor. Gerçekten yani o buraya kadar kadro güzel geçseydi şununla süsleyecektik bildiğiniz ya. Şu yüz yedi gen U C L ile süsleyecektik. Mis gibi adam geliyor biliyor musun şu an? Kadro her yere koy oynar biliyor musun bu adam ya? Fark etmez ya. Fransa sol kanat abi baksana ya. Baksana ya şu adamı her yere koy oynar abi. Şu an şu karta bakar mısın? Barcola çıkmış ya bir de. Bir de Barcola mis gibi de adam geliyormuş. Ne maç yapardık. Kadro güzel olmadığı için ben yine maç yapmayacağım. Ama yani gerçekten abi çok da güzel oyuncu değil mi? Çok da iyi oyuncu çıktı. Bizi de maalesef üzdü arkadaşlar yani ne yalan söyleyeyim. yüz altılık bir oyuncu bile yok Tots'lardan. Yani inanılmaz bir şey abi ya. İnanılmaz bir şey. Ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Ne yapsak bilemiyoruz. Barcola şurada yüz iki gen yaptı kadroyu. Yani geçen video gerçekten çok iyi bir paket açılımı yaptığımız tescillendi yani. Şu kadroyu dizmek dahi istemiyorum ki dizsek ne olacak yani. Dizsem bu kadroyu ne işe yarayacak? yüz iki gen bir takım yüz üç bile olmayacak gibi duruyor abi. Bir bakalım ama. Yani arkadaşlar bu kadrodan hiçbir şey olmaz. Nereye ne koysak her türlü birisi bir yerde boşta kalıyor. O yüzden de bu kadrodan bir şey olur gibi hiç durmuyor yani açıkçası. Onu söylemek istiyorum. Böyle bir diziliş yaptım şu anda ama yani birkaç kişi pozisyonda oynuyor diye de bazıları da pozisyonda oynayamaz durumda şu anda. Maalesef öyle bir durum oluyor. Yani bunu toparlama şansımız çok yok gibi duruyor. Çok da var gibi durmuyor yani. Bunların yerini değiştirince de olmuyor. Bunları da değiştirsek olmuyor. Yani bir şekilde olmuyor abi. Yani asla bu kadro yüz üçgen olmuyor hiçbir dizilişte. Zaten yüz üçgen hedef de değil. Yani yüz beşe çıkartamıyor olsaydık biraz uğraşırdık ama hedef yüz beşti. Yapamadık. Hatta yüz ikide kaldık. Rezil bir kadro oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Haftaya da gelecek bu video. Haftaya yine yüz beş yapmaya çalışacağız. Yani yüz on yapmaya çalışacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.